Toplu aşılamaya en hızlı başlayan Türkiye'de aşılama süreci sorunsuz ilerliyor. Çin'den peyderpey gelen CoronaVac aşısı planlanan aşı programıyla milyonlarca kişiye uygulandı.
Koronavirüse karşı en büyük silahlarımızdan birisi olan aşımızı yaptırmıştık. Bugün de ikinci dozunu yaptırdık, uygulattık.
13 Ocak'ta Bilim Kurulu üyeleriyle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşılanmıştı. 14 Ocak'ta ise sağlık çalışanları için aşılama başladı. Sağlık çalışanları 28 gün aradan sonra ikinci doz aşılarını oldu.
Onların tamamını inşallah 3-4 gün içerisinde aşılamayı düşünüyoruz.
Şu ana kadar yaklaşık 3 milyon kişiye koronavirüs aşısı yapıldı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de ikinci doz aşılarını yaptırdı.
Benim milletim bu koronavirüs belasının olduğu dönemde aşıyla bunlara en güzel cevabını verecektir.
Erdoğan, "Ben de ikinci doz Covid-19 aşısını yaptırdım. İnşallah en kısa sürede tüm vatandaşlarımızı aşılamayı hedefliyoruz" dedi.
Bütün doktorlarımız, hemşirelerimiz hakikaten yoğun bir ortaya performans koyuyorlar.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli aşı olduğunu sosyal medya hesabından paylaştı. Bahçeli, "Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'nın planladığı şekliyle Covid-19 virüsü aşısının ikinci dozunu yaptırdım. İnşallah bu salgından maske, mesafe ve temizliğe dikkat ederek yakın zamanda kurtulacağımızı ümit ediyorum" ifadelerini kullandı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Covid-19 aşı.sağlık.gov.tr adresinden anlık paylaşılan aşılananların sayısı ve illerin aşı haritası görüntülenebiliyor.
Gelen insanlar da zaten pozitif, uyumlu, bir sıkıntı yaşamıyoruz.
65 yaş ve üzeri vatandaşların da Cuma gününden itibaren aşılanmasına başlanacak.
Herkese olmasını tavsiye ederim.